Merhaba hocam. Benim konum verileri anahtar değer ve değer çiftleri olarak tutan basit bir veri tabanı sistemi yapmaktı. Bu sistemin lider seçimi özelliği olmalıydı. Ben bu projede bu özelliği katmak için Consistent Hash Ring algoritmasını kullandım. Şimdi projenin çalıştırılma şeklini ve komutları göstereceğim. Yalnız proje çalıştırılırken dikkat edilmesi gereken en önemli şey kaç tane sunucu eklenecekse bunu en baştan her sunucunun çalışacağı terminalde belirtmek. Şu şekilde. Burada 5003. Portu çalıştırmış olmama rağmen, çalıştıracak olmama rağmen kümeme çalıştırılacak bütün sunucuların portlarını eklemem gerekiyor. Buradaki replication faktör de verilerin sunuculara homojen bir şekilde dağılmasını sağlamak için eklediğim bir parametre. Şimdi tamamını, bütün sunucuları çalıştırıyorum. Bunu yaptıktan sonra istemcimi farklı bir terminalden yine çalıştırıyorum. Daha önce Virtual Environment'ımı aktifleştirmiştim. Ve istemcimin bulunduğu dizine gelmiştim. Port numarasını 5002 olarak belirliyorum. Şu an client pie'im çalıştı. Bu mekanizmanın, daha doğrusu istemcinin sunucularla bağlantısını kontrol etmek ve sunucuların sunucularla bağlantısını kontrol etmek için basit bir ping mekanizması var. Herhangi bir veri türünde değer atayabiliyorum. Şöyle. None default olarak dönen parametrem. Pop yapmadan önce birkaç tane daha veri ekleyebilirim. Liste şeklinde bir veri ekleyebiliyorum. Ya da bütün key'lerimi görmek istersem list keys yapabiliyorum. B'yi göremedim çünkü burada get demeyi unutmuşum. Set demeyi unutmuşum. Set B dedikten sonra tamam, şu an eklenmiş olmalı.
Bütün sunucuları görmek istersem list members diye bir komutum var. Eğer hangi sunucunun lider olduğunu görmek istersem list leaders diye bir komutum var. Şu an 5003. Port lider konumundaymış. Peki ben bu 5003. Portu iptal edersem ne olur onu göstereyim. Bunu iptal ettim. Şimdi lider seçimini başlatmak için start election komutumu giriyorum. None döndü. Bu default, bütün komutlarda default değer olarak none dönüyor zaten. Şu an herhangi bir işlem yaptıktan sonra A'yı sildim. Eğer list leaders yaparsam 5002. Portun lider olarak atandığını görüyorum. Neden lider olarak atandığının cevabını list votes yaparak görebiliriz. Burada sunucuların isimlerini ve cevap verme hızlarını görüyoruz. Aslında iki tane sunucu var. Bunlar oylama yaparak seçim yapamazlar. Bu yüzden cevap verme hızı en düşük olanı lider olarak atıyorum. Burada da cevap verme hızı düşük olan 5002 olduğu için yeni liderim 5002. Port olmuş oluyor. Bütün komutları şöyle bir Word dosyasında yazıp eklemiştim zaten. Benim projem bu kadar. Umarım beğenirsiniz hocam. Teşekkür ederim.